Dünyanın en zorlu yaşam yeri neresi olabilir? Antarktika'dan uçsuz bucaksız Amazon yağmur ormanlarına kadar birçok potansiyel aday var. Ancak nasıl sıralarsanız sıralayın, Sahra Çölü kesinlikle listenin başında yer alacaktır. Yoğun sıcaklığıyla bilinen 3,6 milyon kilometre karelik bu çöl neredeyse ABD kadar büyük bir yer. Kumların yüzey sıcaklığı 82 derece, yağış ve bitki örtüsü büyümesi asgari derecede. Bu çölü bir başkasıyla kıyaslama olasılığınız çok düşük. Sahra Çölü'nde dünyanın en zorlu maratonu olarak bilinen kumların maratonu yapılıyor. 6 maraton koşusuna denk olan Sahra Maratonu tam tamına 251 kilometre uzunluğunda. Bu maratonun en çarpıcı hikayesi 1994'te yaşandı. Kahramanı ise Mauro Prosperi'ydi. Eski bir polis ve pentatloncu olan Mauro Prosperi o dönem 39 yaşındaydı. Yakın bir dostu Sahra'daki maratondan bahsedince gözleri parladı ve kendini sınamak için hemen maratona başvurdu. Kendisini sınamaya hevesliydi. Sahra çölüne hazırlanmak için günde 40 kilometre koştu ve içtiği su miktarını azalttı. Maraton o kadar zorluydu ki başvuru formunda öldüğünüzde cesedinizi nereye gönderelim yazan bir kısım vardı. Mauro evliydi ve 3 çocuğu vardı. Hayat arkadaşı Cinzia bunu öğrendiğinde ona çıkıştı. Ancak eşini bu kararından vazgeçiremedi. Mauro en fazla biraz güneş ışığına maruz kalacağını düşünüyordu. Onun için en kötü senaryo buydu. Sahra'yı hafife almış gibiydi. Kum maratonuna katılan yarışmacı sayısı 1300'e kadar ulaşıyordu. Ancak o yıl sadece 80 insan başvurmuştu. Yarışmacılar çoğu zaman tek başına koşmak zorunda kalacaktı. Mauro Fas'a vardığında adeta büyülendi. Bir sonraki aşamaya ulaşan ilk İtalyan daima o oldu. Varış noktasına gelir ve hemen çadırına İtalyan bayrağı dikerdi. Yarışın dördüncü günü en uzun ve en zor etabın olduğu gündü. O sabah yola çıktıklarında epey bir rüzgar vardı. Kum tepeleriyle dolu bir alana girdiğinde dördüncü kontrol noktasını geçmişti ve artık yalnızdı. Aniden çok şiddetli bir kum fırtınası başladı. Rüzgar korkunç bir hiddetle her yeri sardı. Mauro sarı bir kum duvarı tarafından yutuldu. Kör oldu, nefes alamıyordu. Rüzgara sırtını döndü ve kumun onu yaralamasını engellemek için yüzüne bir eşarp sardı. O an ilk defa bir kum fırtınasına bu kadar yakından şahit olmuştu ve kum fırtınalarının ne kadar güçlü olabileceğini anlamıştı. O gün sıcaklıklar 46 dereceyle zirveye ulaştı. Güneş ışınlarının kum üzerindeki yoğunluğu nedeniyle ısınan havada bir artış oldu ve geniş çöl alanında yüksek hızlarda hareket edebilen girdaplı rüzgarlar oluştu. Organizatörler bu kum fırtınasını beklemiyorlardı. Hazırlıksız yakalanmışlardı. Dördüncü gün için yarışı durdurma kararı aldılar.
Mauro hariç diğer tüm yarışmacılar fırtınanın dinmesini bekledi ve o günün akşam saatlerine kadar 4. kontrol noktasına ulaştı. Mauro ortada yoktu. Ona dair hiçbir iz, hiçbir haber yoktu. 5. günün sabahında kara ve hava arama ekipleri Mauro'yu aramak adına Sahra'ya geldi. Fas ordusu ve bedevi izciler aramaya yardım ettiler. Bu devasa çölde bir insanı bulabilmek kolay değildi. Mauro yönünü kaybetmedi. Kumlara gömülmemek için hareket etmesi gerektiğini biliyordu. Elinden geldiğince yürüdü ve sonunda korunaklı bir yer buldu ve fırtınanın sona ermesini burada bekledi. 8 saat sonra hava kararmış ve rüzgar dinmişti. Kum tepelerinde uyudu. Aklındaysa hala yarış vardı. Yarışı kazanamayacağını biliyordu. O da madem kazanamıyorum bari iyi vakit geçireyim dedi. Yarışın bir sonraki etabını bitirmek için önünde 36 saat vardı. Erken kalkıp devam etmeyi düşünüyordu. O fırtınanın hayatını dramatik bir şekilde değiştirdiğinin farkında değildi. Kaybolduğunu hala anlamamıştı. Yanında bir pusula ve harita vardı. Bu yüzden mükemmel bir navigasyon yapabileceğini düşünüyordu. Ancak referans noktaları olmadan bu çok zor olacaktı. Yine de endişeli değildi. Er ya da geç birilerini göreceğini düşünüyordu. İçinden kaç insanın kendisiyle aynı durumda olduğunu sorguladı. Birini görür görmez takım olmak ve bitişe beraber gitmek istiyordu. Kalktı ve yola koyuldu. 4 saatlik bir koşunun ardından bir kum tepesine tırmandı. Ancak hala hiçbir şey göremiyordu. O anda büyük bir sorunu olduğunu ilk kez idrak etti. Yürüyordu, koşuyordu ama nereye? Kaybolduğunu anladığında ilk iş olarak yedek su şişesine idrarını yaptı. Yeterince su içtiğiniz an idrarınızın en berrak, en içilebilir durumda olduğu andır. Mauro'nun büyük babası savaş sırasında suları bittiğinde o ve silah arkadaşlarının idrarlarını nasıl içtiklerini Mauro'ya anlatmıştı. Mauro önlemini almıştı. Yakın bir zamanda organizatörlerin kendisini bulacağından emindi. Maratona iyi hazırlanmıştı. Sırt çantasında bıçak, pusula, uyku tulumu ve yiyecek vardı. Tek ve de en önemli sorun suydu. Kontrol noktalarında yarışmacılara temiz su veriliyordu. Fırtına vurduğunda Mauro'nun yalnızca yarım şişe suyu kalmıştı. Onu olabildiğince yavaş içti. Isıya çok dayanıklıydı. Çok dikkatli davranıyordu. Sadece hava serin olduğunda sabahın erken ve akşam vakitlerinde yürüyordu. Gündüzleri hiç yürümedi. Barınak ve gölge bulmaya çalıştı. Sıcaklığı olabildiğince sabit tutmak adına iki şapka taktı. Cildi koyu olduğu için güneş yanından pek acı çekmediğini söylüyordu. Kaybolduktan 40 saat sonra ona doğru gelen bir helikopter sesi duydu. Onu aradığını sandığından işaret fişeğini çıkarıp ateşledi. Ama helikopter bunu görmedi. Helikopter o kadar alçaktan uçuyordu ki Mauro pilotun kaskını görebiliyordu. Ama pilot onu görmedi. Yanından uçup gitti. Fas polisinden ödünç alınan bu helikopter o an yakıt ikmali için üsse dönüyordu. Mauro her şeye rağmen sakin kalmayı başardı. Organizatörlerin çölde kaybolan bir yarışmacıyı bulmak adına kaynaklara sahip olacağına inandı.
Birkaç gün sonra bir Müslüman mabedine rastladı. İçinde insanların olacağını düşündü ama mabette kimse yoktu. Burası Müslüman dini liderler için terk edilmiş bir tapınaktı. İçeride tabutta yatan bir alim vardı. Mauro Prosperi. Yapıda kimse yoktu ama yine de sevindim. En azından başımın üzerinde bir çatı vardı. Evde olmak gibiydi. Durumumu değerlendirdim. Fiziksel olarak iyi hissediyordum. O gün biriktirdiğim idrarımı değil, taze idrarla pişirdiğim rasyonları içtim. İçerisi kum fırtınaları yüzünden kumla dolmuştu. Tavan alçaktı. İtalyan bayrağımı dikmek için çatıya çıktım. O an kulede toplanmış yarasalar olduğunu gördüm. Bazılarını yakaladım ve onları yedim. En az 20 tanesini çiğ çiğ yedim. Burada bulunmayı ümit ederek birkaç gün orada kaldım. Mauro bu tapınağa İtalyan bayrağı dikti. Çubukla yardım yazdı. Mauro iki kez umutsuzluğa teslim oldu. Biri helikopterin onu görmediği andı, diğeri de havada bir uçak gördüğü andı. Uçağın kendisini görmesi umuduyla hemen elinde ne varsa yakmaya başladı. Fakat tam o sırada bir kum fırtınası başladı ve 12 saat sürdü. Uçak Mauro'yu göremeden gitti. Mauro bunun son şansı olduğunu ve son şansının da ellerinden kayıp gittiğini düşünüyordu. Artık çok depresifti. Öleceğini ve bu ölümün uzun ve ıstıraplı olacağına ikna oldu. Bu süreci hızlandırmak istedi. Eğer çölün herhangi bir yerinde ölürse onu kimsenin bulamayacağını düşünüyordu. Eşi emekli maaşını alamazdı. Çünkü İtalya'da biri kaybolduğunda ölü ilan edilmesi için en az 10 yıl beklenmesi gerekiyordu. Mauro eğer bu mabette ölürse kısa sürede bulunacağını ve eşinin maaş alabileceğini biliyordu. Ölmekten korkmuyordum. Hayatıma son verme fikri umutsuzluktan ziyade mantıksal bir akıl yürütmeden geldi. Bir parça kömürle karıma bir not yazdım ve sonra bileklerimi kestim. Yattım ve ölmeyi bekledim. Ama kanım yoğunlaşmıştı ve akmıyordu. Sonraki sabah uyandığımda hayattaydım. Kendimi öldürmeyi başaramamıştım. Ölüm henüz beni istemiyordu. Bunu bir işaret olarak gördüm ve kendime güvenimi yeniden kazandım. Amacıma odaklandım. Hala çok fazla enerjim vardı. Yorgun değildim. İhtiyacım olan tek şey bir plandı. Eski bir pentatloncu olduğumdan günde 12 saat antrenman yapmaya alışıktım. Buraya gelmeden önce çok fazla antrenman yaptım. O yüzden zayıf düşmedim. Yanımda hala bazı enerji tabletleri vardı. Mauro kaldığı yeri terk etti ve yürümeye başladı. Çöle geldiği gün Tuareglerden biri ona, kaybolursan şafak vakti ufukta gördüğün bulutlara bak. Orası hayat bulacağın yerdir. Yavaş yavaş kaybolacaklardır. Pusulan onlar olsun. O yönde yürümeye devam et demişti. Mauro günlerce çölde yürüdü. Yılanları, kertenkeleleri öldürüp çiğ çiğ yedi. Acil durumda devreye giren bazı içgüdüler vardır. Bir dejavu gibi. İnsanın içindeki mağara adamını ortaya çıkartır. Mauro bunu yaşıyordu. Çok kilo verdi. Kolundaki saat her geçen gün gevşiyordu. O kadar susuz kalmıştı ki idrarını yapamıyordu. Su olmadan vücut hızla kurur. Eğer çöldeyseniz 3 gün içinde ölüm kapınızı çalar. Denizde ise 6 ile 7 gün hayatta kalınabilir. Uzmanlar hayatta kalma modunu aktif hale getirmek için ilk 24 saat bir şey içmenizi önermez.
İdrar içmek de tavsiye edilmez. Çünkü tuz ve üre içerir. Sizi daha da kurutur. Deniz suyuysa daha da kötüdür. Sindirimi kolay olduğu ve vücut suyunu koruyacağı için kan içmek yardımcı olabilir. Denizde hayatta kalanlar kaplumbağa kanı içmiştir. Mauro ailesini ve dostlarını yeniden görmek istiyordu. Buna konsantre oldu. Artık çölü yaşayabileceği bir yer olarak görüyordu. Kurumuş dışkı bile ona hangi yöne gitmesi gerektiği konusunda ipucu verdi. Bakmayı bilirse her yerde yiyecek olduğunu keşfetti. Sulu meyvelerin yetiştiği kurumuş nehir yataklarına geldi. Suyunu sıktı ve içti. Abisi ve kayınbiraderi onu aramak adına İtalya'dan gelmişlerdi. Ayakkabı bağcığı ve bunun gibi ondan geriye kalan bazı eşyaları buldular. Kaldığı yapıyı bile keşfetmişlerdi. Ancak canlı bir Mauro'dan ziyade bir ceset arıyorlardı. Mauro 8. gün bir vaha ile karşılaştı. 7 saat uzandı ve yavaşça yudumlayarak su içti. Kumda gördüğü ayak izi yakınlarda insanların olduğuna dair bir işaretti. Bir sonraki gün uzakta bir keçi gördü. Bunlar ona umut aşıladı. Keçi dışkısını takip etti ve sonunda bir grup keçi ve yanlarında küçük bir kız buldu. 10 gün sonra ilk kez bir insan görüyordu. Yalvararak ona doğru koştuğunda kız korktu ve kaçtı. Kumulun üzerinde gözden kayboldu. 10 gündür çöldeydi. Görüntüsü küçük kızı ürkütmüş olmalıydı. Kirden kararmış haldeydi. Mauro kızın ayak izlerini takip etti ve Tuareg kampına vardı. Vahadaki göçebeler. Mauro Prosperi. Çadırda erkek yoktu. Pazara gitmişlerdi. Kadınlar bana çok nazik davrandı. Yaşlı bir kadın çadırdan çıktı ve bana keçi sütü verdi. Sütü afiyetle içtim. Ancak yemek verdiklerinde yiyemedim. Kustum. Erkek olduğumdan çadıra girmeme izin vermediler. Verandaların gölgesinde bir halının üzerinde yattım. Kamp askeri üsse çok yakındı. Korunmak için üsse yakın yerleri seçiyorlardı. Kadınlar yetkililere haber vermesi için birini gönderdiler. Ardından beni bir devenin sırtına yüklediler ve en yakın köye götürdüler. Görevliler köye geldiğinde kim olduğumu bilmediklerinden gözlerimi bağladılar ve beni bu şekilde üsse götürdüler. Tehlikeli olabileceğimi düşündüler. Silahları vardı. Beni öldürebileceklerini düşündüm. Dakikalar sonra Fas'ta kaybolan maraton koşucusu olduğumu öğrendiklerinde göz bağımı çıkarttılar ve beni tebrik ettiler. Cezayir sınırını geçmiştim. Rotadan 291 kilometre uzaktaydım. Beni Tinduf'taki hastaneye götürdüler. Nihayet 10 gün sonra eşimi arayabildim. Mauro eşini aradığında ona söylediği ilk şey cenazemi yaptınız mı oldu. 10 gündür çölde kaybolmuş olan birinin hayatta olmasını beklemezsiniz. Tartıya çıktığında 16 kilo kaybetmişti. Gözleri ve karaciğeri hasar görmüştü. Böbrekleri iyiydi. Ama daha sonra onların da kalıcı hasar gördüğü açıklandı. Aylarca katı bir şey yiyemedi. İyileşmesi neredeyse 2 yılını aldı. Bir yıl şiddetli bacak krampları yaşadı. Sonunda Roma'ya geri döndü. Ailesiyle yeniden bir araya geldi. Hikayesi basında yer aldığında İtalyan devlet adamlarıyla bir araya geldi. Olayın ardından maratondaki yarış kuralları katılımcıların güvenliğinin artırılması amacıyla değiştirildi. Koşuculara daha donanımlı işaret fişekleri verildi.
İlginçtir, Mauro 4 yıl sonra aynı maraton için Fas'a gitti. Onca şeyden sonra neden geri döndüğü sorulduğunda başladığım işi bitirmek istiyorum dedi. Çöl olmadan yaşayamadığını söylüyordu. Onu selamlamak, yeniden deneyimlemek adına her yıl çöle geri döndü. 8 çöl maratonu koştu. Orayla bağlantım olduğunu hissediyorum. Atmosferini seviyorum. Sahra hayatımı bağışladı. Çöldeki günlerim en mutlu günlerimdi. Mauro'nun hikayesini takdir edenler de vardı, bunun bir kurgu olduğunu söyleyenlerdi. Bazı spor fizyologları hikayesinin uydurma olduğunu öne sürdüler. Patrick Bayer şöyle diyordu. Bay Prosperi'yi dinlemeyin. Onun hikayesi uydurma. Sizi kendisinin süper olduğuna inandırıyor. Bir insanın su olmadan çölde 200 kilometreden fazla seyahat etmesi fizyolojik olarak imkansız. Bu doğaüstü bir eylem. Bir iki günlüğüne kaybolmuş olabilir ama geri kalan hiçbir şey inandırıcı değil. Daha erken bir tarihte birileri tarafından bulunmuş olmalı. Sonra da bir süre saklanmaya karar vermiştir. 2004'te hikayesi bir belgesele konu oldu. 2014'te Bear Grylls, Mauro'nun rotasını takip ederek hayatta kalmaya çalıştı. 2019'da Netflix, Kaybedenlerin 5. bölümünde onu anlattı.